Öyle mi? Peki. Peki, peki, tamam. Olur, bir bakarız. Ya. Tamam. Tamam Asya. Evet, bu iyi haber. Yine mi birileri kaçırılmış? Şirkete gelince konuşuruz. Hiç değilse aileden biri yaptığımız işin arkasında duruyor.
Hazar?
Günaydın anne.
Uyumadın mı sen?
Bir şey mi var anne?
Dün akşam...
Yok bir şey anne. Amcamdan korkuyorsan kızları bugün geliyor zaten.
Hayır Hazar. Civan'la sen... Durduk yerde birbirinize girdiniz. Ne olur gidip bir gönlünü alsan ha? Hadi oğlum, kırma beni.
Tamam anne.
Gel.
İyi misin?
Neden iyi olmayayım ki? Bu evde bana kötü davranan kimse yok.
Akşam seni kırdıysam özür dilerim.
Yanlış yerdesin Hazar. Bu özrü başkası hak ediyor. Tankerler yola çıktı mı?
Bugün.
Hala bir şansın var Hazar. Bu işi durdur. Gitmesinler.
Durduramam Civan.
Bu iş lanetli. Görmüyor musun Hazar? Daha başlamadan kardeşleri birbirinden ayırdı. Ve daha kim bilir kaç evladı babasından ayıracak.
Akşam görüşürüz Civan.